Hepinize merhaba arkadaşlar. Canlı yayını izlediyseniz bu videoyu çekeceğimi biliyorsunuzdur. Şimdi hesabımızı sizlerle beraber inceleyeceğiz. Şöyle. Vah. Kameramı da açacağım. Kameralı oynayalım. Kamera nereden açılıyor lan? Bir dakika şöyle. Kamera. Tamam. Hı. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ee, siz şuraya geçin şöyle. Görev kısa işime yaramıyor. Bakın. Şöyle göstereyim. Bu benim ön kaldıran arabam. Valla çok güzel. Şimdi şu an oraya bakın ama size bakmıyor. Şimdi sen oraya baktığın zaman size bakın sanırım. Şimdi ee, ön kaldıran araba. Sonra hemen diğerine geçelim şuradan. Az önce gördüğünüz Opel Corsa. Önüne etiket yaptım. Şurada göstereyim. Burada daha parlak gözüküyor. Daha güzel gözüküyor. <laughs> Boru. Bu ne ya? Ben şunun ismini şurada bak. Bekle. Nasıl gösterebilirim? Şöyle köşeye. Bakın şöyle. Şu. O havalandırma mı diyorlar? Ne o? Neyse. Sonra plaka orada. Arabamız burada. Beni yıka yazılı normal. Sonra şuradan çıkalım. Buradan bir daha çıkalım. Toros'umuzu bunu hiç geçmeye gerek yok. Bu zaten krom. Sonra Honda'mız var. Şöyle. Güzel bir tane Honda'mız. Sonra Murat yüz otuz birimiz var. Evet, bazı şeyleri M A T V'den bak, Toxic Edit'ten baktım. Kısmasını diye düşünüyorum. Burada sonra Megane'ımız var. Renault Megane. Sonra Tofaş'ımız var. Bu şekilde mükemmel bir Tofaş. Ben bunu çok seviyorum. Ay bir dakika. Neyse, transiti geçelim. Transit boş. Ama isterseniz göstereyim. Doblo yapacaktım. Farlarını yaptım, bıraktım sonra. Sonra neydi lan bu arabanın ismi? Peugeot'umuz yok lan, ne Peugeot'su? Ama evet. E, neydi lan bu arabanın ismi? Peugeot'ydu. Tamam. Arabanın ismi unuttum. Peugeot üç yüz, ha pardon üç yüz yedi. Bende dört yüz biri mi neydi o var. Göstereceğim birazdan. Burada bir logosunu da yaptım. Her şeyini yaptım. Sonra bu boş. Bunu geçelim. Bunu bastım. Böyle saçma bir şey yaptım. Bunu da günlük hediyelerden vermişti. Böyle bir şey yaptım. Bunu da günlük hediyelerden verdi. Bunu da böyle değişik bir şey yaptım. S iki binimiz var. Kaputuna böyle saçma şeyler yaptım. Sonra B M W'miz var böyle. Güzel. Kartalımız var. Bu kartalı seviyorum. Böyle. En sevdiğim bir tane arabam var. Onu gö- sonra göstereceğim. Burada sonra ben bunu aldım sadece ama şu et şeylerini, body kitlerinden aldım. Sonra vitesimiz var. Böyle mükemmel bir vites. Bunu adam pazarda bir liraya satıyordu. Direkt aldım. Sonra şu kırmızı şeylerini yaptım. Kırmızı ve bu kadar. Sonra bunu aldım, yaptım. Bak bazen böyle bug oluyor, sinir oluyorum. Şöyle göstereyim. Yani biraz gözüküyor. Modifiyeciye girdiğimizde bakalım gözükecek mi? Heh. Arabamız bu şekilde. Güzel bir tane eskilerden bir araba. Sonra Supra'mız var abi, çok güzel. Çizimliydi, ben bunu sonra sattım. Hatta şey Eskiden Merso'muz var. Merso'yu ben pek sevmiyorum. Basit bir şey. Sonra bir tane daha Honda'mız var. Bunu yaptım. Kendim değişik şeylerle yaptım. Camda biz var. Şey yaptım. Bak burada yazar. Pekmez olmaz, tahinsiz delikanlı olmaz, Honda'sız yazdım. Ne saçma değil mi? Neyse. Şimdi hadi neyse göstereyim, hadi göstermiş oldum zaten. Ee, bu eski araba değil zaten. Böyle tekerleğin yanına çekik modifiyeli Peugeot dört yüz altımız var. Çok güzel oldu bence. Ben çok beğendim. Böyle piyonerli miyonerli. Bak sunroof'u çok güzel arkadaşlar. Bir de ön kısmı var. Bu. Çizimimiz var. Bu çizimi herkes bilir. Eski hileli de vardı. Bin coin'i hemen aldım. Hız hileli. Değişik bir şey. Bunu adam pazarda yine bir liraya satıyordu. Direkt aldım. Bu güzel yani. Gayet ben beğendim. Ee, B M W var. Ben bunu pek sevmiyorum. B M W saçma şey yaptım. Saçma şey oluyor. Bu en sevdiğim arabalardan yine. Trafik polis arabamız. Çok. Bu arada logosunu da yaptım. Logosunu öne yapacaktım. Yer bulamadım. Ne anlamı şuraya yapacaktım. Sonra çok kötü gözüküyordu. Ben de yapmadım. Çok ama çok eski bir araba var. Peugeot e, yüz Peugeot yüz altı. Çok değişik oldu. Sonra Golf'ümüz var. Golf çakal tasarımı. Sonra Audi R sekizimiz var. Bunu basmadım tabii. B M W'miz var. Bundan sonraki B M W'yi göstermeyeceğim. Çok kötü bir B M W plakası çok gereksiz.
Öyle kaldı. Bunu geçiyorum, onu göstermeyeceğim ama en sevdiğim araba işte. Çok seviyorum. Ee, ne? Bir de Ronaldo çizimimiz var. Bu herkes nadir bir çizim değil yani. Bende de var. Ee, bir de sizden yorumlarda yazmanızı isteyeceğim birazdan. Bu, bu arabayı arkadaşlar pazara girdim. Gerçek paralı ya. Adam bir beş milyona satıyordu, direkt aldım. Ben dolandırıldım mı? Bir yazsanıza. Bunu işte dolandırarak almıştım. Böyle değildi. Drift ayarı yaptım ben şunu güzel bir. Bu. Ee, bunu da pazarda bir liraya buldum. Direkt aldım. Herkes de bir liraya satıyor bu arabayı. Dolandırılmış şu anda Sigma çizimi bunu yazsın. Bak bu arabayı seviyorum. Bu bir ayrı araba. Göstereyim. Çok güzel bir araba. Ben çok beğeniyorum. Mercedes S altı yüz çok güzel yani. Alman plakalı. Çizimimiz var bir tane daha. Bu çizimi en son göstereceğim. Bir tane bu da şeyde vardı. Volvo'muz var. İlk Ee, bunu arkadaşlar nasıl göreyim? Bunu pazarda iki yüz bin liraya satıyordu. Direkt aldım. Görmemiştim bize. Sonra bunu takasla aldım. Bunu da takasla aldım. Bu da günlük hediyeden. Bak göstereyim bu arabayı. Onu da günlük hediyeden aldım. Şimdi şu arabayı merak ediyorsunuz değil mi? Şöyle kameraya göstereyim şöyle. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bakın arabaya. Bu nadir bir çizim mi değil mi arkadaşlar? Bir yazın. Ben pazarda gördüm ve çok beğendim. Bir de arkadaşlar yorumlara yazsanıza. Sigma hani böyle e, Dodge şu araba bir tane, bir dakika lan. Şu arabaya bir tane Sigma çizimi yapıyorlar ya, ne o, ne deniyor ben de unuttum. Şu araba bir dakika. Bulayım hemen. Heh. Bu arabaya Sigma çizimi yapıyorlar. Ee, olan yorumlara yazsın. Tamam mı? Arkadaş I D'sini versin. Arkadaşı dinleyeceğim. Odama gelsin. İstediği buradan istediği bir çizimle takas ederim arkadaşlar. Hmm. Bunun olur. Bunun olur. Bir de o yukarıdaki hız hileliyle olur. Bu üçüyle olur arkadaşlar. Arkadaşım. Lütfen yazın. Ben bu çizimi çok istiyorum ve bulamıyorum. Bitcoin araba sattım. Pazarda dolaşıp bulamadım iki saattir. Bunu buldum. Anca bunu buldum. Şimdi siz merak ediyorsunuz. Abi B M W nerede abi abi. Geçelim B M W'ye. Heh. Neyse üç iki ve bir. Çok güzel bir B B M. Böyle. otuz beş dokuz plakalı. Sonra böyle B B M sekiz yazıyor, kırmızı yazıyor, B B M'miz var. Çok güzel. Aşırı seviyorum. Çok beğeniyorum. Bu.
Anam doğru.
Ee, kardeşim geldi. Az önce geldi dedim, gelmedi. Onunla da daha video çekmeyeceğim. İki saattir gel diyorum, gelmedi. Dediğim gibi yorumlarda yazın. O Sigma çizimini söyleyin bana varsa. İstediği bir çizimle takas yapalım. Rüzgar hemen sen de gel. Dolandıralım, en azından dolandırmayı taktiğini bilsinler. Hadi gel.
Ne?
Arkadaşlara bilgi verelim. Ben de arkadaşlara şey diyordum. Arkadaşlar yorumlara yazın Sigma çizim olanla şu benim ışın kılıçlıyı takas edelim diyorum. Lütfen yazın, bak o çizim çok güzel. Çok güzel. Hadi al gel telefonunu. Arkadaşlar şimdi ben neyle gireceğim diye sorarsanız arkadaşlar ben o ışın kılıçla gireceğim. Çünkü diğer çizimler çok şey değil. Hatta arkadaşlar çok abartmayayım, Ronaldo ile girelim. Çünkü ben zaten bunu vermeyeceğim. Dolandıracağım için. Ronaldo. Bununla oyuna gireceğim. Şimdi girelim. Ve I D'mi söyle kanka. İsteyen kanka I D'm şurada. Dur bekle.
Ben telefonumu bulamadım. Anneminkini aldım.
Hayır Rüzgar kendikini al. Onu da olmuyor Rüzgar lütfen. Anne sorsana. Şurada arkadaşlar gördünüz mü? Şuraya da sileyim de tam gözüksün. Dur bir dakika. Bakın işte yukarı ben şöyle yine işaretleyeyim de görmeyenler için. Yine burada. Sonra ismim de onun üstünde. Şurada hemen ismim de. İsmim de şurada. iki yüz sekiz, player iki yüz seksen beş. Güzel gel. Şimdi kamerayı buldun mu? Hah güzel. Gel kapıyı dört. Full ört. Kapıyı da kilitle böyle.
Ne arıyor?
Tamam aç. Düzgün kapat. Kapanmaz öyle, kapat. Düzgün. Düzgün. Gel. Arkadaşlar ben kamerayı kapatacağım. Bir de kardeşim yüzünü görün bir. Aa burada çirkin. Ben kamerayı kapatıyorum şuradan. Şöyle kameramızı kapatalım.
Şimdi biz hemen e, haritamıza girelim şöyle. Rüzgar alacağın araba bir milyonluk Porsche. Ronaldo ile insanları dolandıracağız. Bunu kesin alırlar. Alacağımız araba Sigma çizimi. Yorumlarda zaten yazacaklar benim canım takipçilerim. Ee, hemen yazın. Sonra e, zaten biz konuşuruz sizle. Yazan kişiyle. Anlaşırız. İstersen kardeşim, istersen takas, istersen satabilirsin. Böyle yirmi üç milyona satabilirsin. Çünkü benim yirmi üç milyonum var. Çünkü yani başka param olsaydı alırdım onu. Aa arkadaşlar J D M. Ben bu çocuğu bir kere dolandırmıştım. Ama nasıl aynı haritaya düşebiliyorum? Niye dondum?
Otobüsüm var arkadaşlar.
Evet, buna da otobüs almıştık dolandırarak.
Aynen.
Hadi gel. Hadi gel gel hızlı.
Sonra ben, ben hemen bir tane şunu alayım. Bunu alacağım.
O değil. Hayır o değil.
Tamam.
Dolandıracağımız için.
Ya.
Porsche'yi alman gerekiyor siyah. Şu, aa, şurada.
Yuh yani Miraç. Kaç lira?
dokuz yüz elli bin al ya. Param var zaten, para atacağım ya sana.
Kaç lira ki?
Gel hemen.
Hemen arkadaşlar.
Dur. Nesi gel bir şey olmaz.
Hemen hemen.
Ay, bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun dayı?
Çok kısıyor.
Ee, orada araba satılıyor bu arada, onu ya, görmedim değil. Niye bu dondu? Bir dakika şu grafiği bir sıfır alayım da. Kötü gözükmüyor değil mi? İyi, gayet iyi. Şöyle girelim. Allah dayı ne yapıyorsun? Sen bir yere gizlen, sen bir yere gizlen kanka. Hemen gizlen kanka. Ama oralara gizlenmem. Çok görmedi. Kimsenin çok görmediği gizli bir alan. Yani kimsenin pek gelmediği bir yere gel. Orası da nere biliyor musun?
Nerede?
Şeye gitsen. Burgerin arka tarafında hani arabayla al, burger alma yeri var ya. Oraya git. Orada bekle.
Orada gelmiyorlar mı?
Yok. Orada duruyorlar. Oraya geliyorlar ama ön tarafına, normal ön tarafına geliyor, kapısının önüne. Orada bazen konuşuyorlar. Dolandırıyor diyor. Dolandırıcı. Kanki bunu almaz. Zaten aynı araba olman gerek anca alınması için. Şimdi arkadaşlar, ooo bir dakika. La oğlum niye donuyorsun gidiyorsun bir. Takas olur. Ama neyle olur? Şuradaki arabayla olur aslında. Şimdi bu diyeceğim ki bu kimin diyeceğim, sonra dolandırma taktiğini başlayacağız. Nereye gidiyorsun Rüzgar? on bir milyon satıyor, hayır takas diyeceğim. Hadi çabuk.
Şarjım bitti.
Rüzgar gelir misin artık? Daha arkadaşlar topla oynuyor ya. Ya git ya. Tamam arkadaşlar şarjı bitmiş ya. Ben de heyecanlanıyorum. Yürü git Rüzgar ya. Yürü git ya. R S altı benim. Abi ne olur abi. Abi ne olur abi. Kanki olmaz kanki. Dun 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 dun. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Biz başka bir zaman dolandırırız zaten. Şöyle bu kameramı açayım bir kere. Hadi görüşürüz. Ee, dediğim gibi yoruma yazın lütfen, o arabayı istiyorum. Ya bir daha dayı geldi. Dayı. Ne oldu dayı? Ne istiyorsun? Tamam gitti zaten. Ay, geri geldi. Onunla takas yapmam, hadi git. Şu iyiymiş ha. Ve arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.